Memleket hasreti. Sıladan uzakta yanıyor yazı, çaresiz yarayı kalbimden kazı. Anam olsaydı yapardım nazı, yaktın beni memleket hasreti. Dertlendikçe sazımı çalarım, kederliyim derinlere dalarım. Yüküm ağır sırtıma dolarım, yaktın beni memleket hasreti. Buralarda olmaz yufkanın sacı, yaban ellerinde yaşamak acı. Yanında bulunmaz anan ile bacı, yaktın beni memleket hasreti. Hasretin acısı yüreğimi yakar, aradaki gönül duvarlarını yıkar. Sılamda buz gibi suların akar, yaktın beni memleket hasreti. Şafakta horozlar bile ötmez, kara gurbette çileler bitmez. Tekrar gitmeye ömür yetmez, yaktın beni memleket hasreti. Aşık Azizim saklı gizli ağlar, hep gözümde tütüyor dağlar. Bahar gelince dereleri çağlar, yaktın beni memleket hasreti. Aşık Aziz Akgül.